Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. Şu anda halihazırda Bitcoin'de güzel bir yükseliş görüyoruz. Bunun yansımasını yine altcoin'lerde de ufak da olsa yaşıyoruz. LUNC ile ilgili bu nedenle hem fiyat bazlı birazcık detayları konuşacağız hem de önemli bir teklif var biliyorsunuz, vergi yakımı ile alakalı. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ne durumdayız? Bunlarla ilgili detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte %4.34'lük düşüş görüyoruz fiyatta. Hacmine baktığımızda %27.39'luk düşüş söz konusu, 135 milyon dolar seviyelerinde şu anda LUNC Coin'in hacmi. Bunun yanı sıra baktığımızda dolaşımdaki arzın da gün içerisinde artmış olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 4 milyar 5 milyar civarında bir artış var yaklaşık olarak. Gün içerisinde bu kadar büyük bir dolaşımda arzın girmesi de gerçekten ilginç oldu diyebiliriz. Şöyle fiyat bazlı bakacak olursak geçtiğimiz saatler itibariyle bir yükseliş ivmesi içerisinde. Evet, son 24 saat içerisinde bir düşüş var ama geçtiğimiz saatler itibariyle de bir yükseliş ivmesi yaşadığını belirtebiliriz. Bunun büyük bir çoğunluğunun Bitcoin kaynaklı olduğunu da yine söylemekte fayda var. Şimdi grafiğe geçecek olursak biliyorsunuz LUNC ile ilgili belli başlı hedeflerimiz var. Belli başlı önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi şu anda halihazırda üzerine aşmış olduğu MA50 noktası arkadaşlar. M50 saatlik hareketli ortalamanın şu anda üzerine çıkmış durumda. Burada kalıcılık sağlayabilirsek yeni hedefimiz 3.016 350'ler ve 3.016 800'lü seviyeler olabilir. Tabi burada 200 saatlik hareketli ortalamanın da yaklaşmış olduğunu belirtmekte fayda var. Bu nedenle şu anda bizler için önemli bir direnç noktası oluşmuş durumda. Şu bölge yüksek hacimde kırılırsa yeniden 3.018 belki 3.020'li noktaları bile görebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında buranın altına, yani 50 saatlik hareketli ortalamanın altına kırılması durumunda bizi ilk olarak 3.015 500'lü noktalar bekleyebilir. Bununla birlikte o seviyenin de kırılmasıyla birlikte daha öncesinde içerisinde bulunduğumuz bu düşen trend vardı biliyorsunuz. Bu düşen trendin üst band noktası bizler için önemli bir destek noktası olabilir. Oranın da kırılması durumunda çok daha güçlü bir nokta olan 3.014 noktaları bizler için güçlü bir destek noktası olacaktır. Şu anda Bitcoin'de de yükseliş olması sebebiyle belki Bitcoin yataya geçtikten sonra altcoin'lerin teker teker yeniden sert yükselişler yapma ihtimali söz konusu. Bu nedenle LUNC belki yukarı ivmesini biraz daha kolay başlatabilir diye düşünüyorum.
Şimdi teklife geçmeden önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Gate.io borsasında şu anda startup etkinlikleri söz konusu. Dilerseniz buradaki startup projelere ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Hemen hemen her gün veya 2 günde 3 günde bir buraya yeni projeler ekleniyor arkadaşlar. Bunlara çok kolay bir şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten bizim linkimizde Gate.io borsasına kayıt olmanız ve spotta en az 10 dolarlık bir işlem yapmanız yeterli oluyor. Bitcoin, USDT, LUNC istediğiniz herhangi bir işlem olabilir. Bunu yaptığınız durumda buradaki airdroplara ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi teklifimize yeniden geri dönelim. Teklifimizi dün de konuşmuştuk arkadaşlar. %1,5 vergi üzerineydi biliyorsunuz. Zincir üzerinde %1,5'luk bir vergi uygulansın diye bir istek var topluluk tarafında. %0,5 yeterli değil mi? İşte neden direkt %1,5 oluyor? Açıkçası geçen sene biliyorsunuz %1,2 seviyelerindeydi bu vergi ve sonrasında işte hacim düşüyor, LUNC'u zinciri kötü etkiliyor diyerek %0,1 seviyesine düşürüldü. Yani çok sert bir burada vergi indirimi yaşandı. Sonrasında aslında LUNC Coin'de kademe kademe hem fiyatta hem hacimde sert düşüşler gördüğümüz için topluluk şunun farkına vardı. Bu verginin, bu zincir üzerindeki verginin hacimle, fiyatla çok bir ilgisi yok ki 0,5 seviyelerine yükseltildiğinde önceki aylara kıyasla çok daha fazla hacim yaşandı. Yani geçtiğimiz günlerde 0,5'lik vergi dilimiyle 1 milyar seviyelerinde hacimler gördük. Bu nedenle topluluğun yeni isteği bu verginin %1,5 seviyesine çıkarılması. Tabii bunun %1,5'un tamamı yakım için kullanılmayacak. %1,2'lik kısmı geçen sene olduğu gibi yakım için kullanılacak. %0,3'lük kısmı ise zincir üzerinde belli başlı fonlar için kullanılacak. Nedir bunlar? İlk olarak zincir üzerindeki bazı işlemler için biliyorsunuz bir havuz gerekli oluyor. Belli başlı noktalarda para gerekli olabiliyor. Bunun için topluluk havuzuna %0,15'lik kısmı ayrılmış durumda. Kalan %0,15'lik kısımsa staking ödülleri için ayrılmış durumda. Burada staking ödüllerinin daha öncesinde 0,05 seviyesinde olduğunu belirtmekte fayda var. Yani 3 katlık bir artış görüyoruz. Aynı şekilde topluluk havuzu için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Şimdi 3 katlık orada artış görüyoruz. Staking ödüllerinin 3 katlık bir artma söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra yakımlarda da, yakım vergisinde de güzel bir artış görüyoruz ki bu özellikle geçtiğimiz günlerde hacmin de artmasıyla birlikte aslında bize yakımın potansiyelini gösterdi. Zincir üzerinde çok daha fazla yakım yapılabileceğini gösterdi ve bu %1,2 seviyesine yükseltilirse yakım vergisi, yakımlar çok daha fazla hızlanabilir. Bunun yanı sıra Binance yakımları var biliyorsunuz. Binance yakımları buna eklenir. İşte farklı doğrulayıcıların belki farklı çalışmaları gerçekleştirilebilir. Özellikle burada önemli doğrulayıcılar vardı biliyorsunuz. Halihazırda kendi çaplarında yakımlar yapan doğrulayıcılar var. Bunlar bizler için kıymetli. Bunların artması durumunda bu yakımları biraz daha hızlandırabiliriz. Fakat bulunduğumuz noktada ilk olarak tabii ki burada zincir üzerindeki vergileri arttırmak doğrudan bir şekilde bunun yakımların artmasına neden olacaktır. Binance yakımları için de hacmin artması bizler için kıymetli oluyor. Binance kendi komisyonlarının yarısını yaktığı için orada hacmin artması demek LUNC yakımlarının artması anlamına geliyor. Dediğim gibi şu anda oylama bu şekilde. Genel çapta oylamanın mantığını sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda oylamada da %38.54'lük evet oyu var. %32.85 hayır, %15.80 veto ederek hayır ve %12.81'lik çekimser oyu var. Fakat bulunduğumuz noktada hala önemli doğrulayıcıların oy vermediğini görüyoruz. Nedir onlar? Allnodes gibi, Orion gibi, Interstellar Launch gibi önemli doğrulayıcılar henüz oyunu kullanmamış durumda arkadaşlar. Evet oyuna baktığımızda Jesus is Lord doğrulayıcısını görüyoruz. StakeMin'i görüyoruz. Stake Systems'i görüyoruz. Hayır oyu verenlerde Terra Vita var, Kryptonian var. Diğerleri biraz daha düşük oy gücüne sahip doğrulayıcılar. Veto ederek hayıra geçtiğimizde LUNC Live'ı görüyoruz. Ve diğer yine düşük oy gücüne sahip doğrulayıcılar ve çekimser oyundaysa yine 4 adet doğrulayıcıyı görüyoruz. Kafa kafaya bir oylama geçecek gibi gözüküyor. Yani bunu aslında oylamayı ilk böyle göz önünde aldığımızda, konuştuğumuzda da aynı şeyi söylemiştim. Biraz kafa kafaya gidecek gibi gözüküyor. Burada bu nedenle Allnodes'un, Orion'un sözü geçecek gibi gözüküyor. Çünkü şu anda yakın seviyede, evet oyu %40 seviyelerinde desek kalan %60'lık bir kısım, hatta %50'lik bir kısım diyelim. Çünkü çekimser %12 seviyelerinde %50'lik bir kısım var. Allnodes ve Orion'un burada vereceği oylar bu nedenle oylamanın kaderini değiştirebilir. Henüz bayağı bir günümüz var. Şöyle bakalım, ayın 25'ine kadar süremiz var. 5 günlük daha bir zaman var. Bakalım bu doğrulayıcılar oy kullanacak mı? Orion geçtiğimiz oylamada, geçtiğimiz teklifte oy kullanmamıştı. Allnodes çekimser oyu kullanmıştı 800 milyon USDC yakımı için. Bu teklifte ben oy vereceklerini düşünüyorum açıkçası. Bakalım bunu da yine ilerleyen süreçte göreceğiz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Genel çapta piyasada durumlar böyle. Bitcoin'de artış var. Altcoin'ler de biraz ayak uydurmaya çalışıyor ama tabii Bitcoin kadar sert bir yükseliş yaşayamadılar. Onun dışında LUNC Coin ile ilgili az önce de bahsettiğimiz gibi önemli bir teklif var ve bu teklifte önemli doğrulayıcıların henüz oy kullanmadığını biliyoruz. Bu teklifte özellikle Allnodes gibi, Orion gibi yüksek oy gücüne sahip doğrulayıcıların çok büyük iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü şu anda oylama kafa kafaya gidiyor. Onu da yine ilerleyen süreçte birlikte inceleyeceğiz.
Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, Luna olsun, herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.